İbrahim Aleyhisselam düşünüyor, bakıyor, insanları görüyor, secde ediyorlar. İnsanları görüyor, insanlar ona tapıyorlar, putlara ibadet ediyorlar. Sonra İbrahim Aleyhisselam diyor ki Allah Allah, nasıl olur bu secde ediyorlar, nasıl olur tapıyorlar, neden? Bu putlar taştır. Taş hareket etmez. Canlı bir varlık değil. Haşa Allah yerine de koyamayız. Nasıl tapıyorlar diye düşünüyor Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Bakın dersimizin başına ne demiştik? Hazreti İbrahim Aleyhisselam olgundur, reşittir, reşit. Olgun kaç yaşında olur değerli kardeşlerim? Yaklaşık 12-13 yaşında insan olgun olur. 13, 12, 13 yaşından sonra da ibadetler farz olmaya başlar onun üstünde. 12-13 yaşındaki bir insan bu putların taş olduğunu anlamışsa, 12-13 yaşındaki bu insan bu putlar insanlara fayda vermez, zarar vermediğini anlamışsa, bir de bizim büyük dedelerimizin kas kafalı olan insanlara soralım bakalım. Onlar neden anlamış değiller? Neden anlamış değiller acaba? Hazreti İbrahim Aleyhisselam reşit, olgun, 12-13 yaşında bile taşların zarar vermediğini, fayda vermediğini, işitmediğini biliyor, anlıyor. Ama bu yaşça İbrahim Aleyhisselam'dan büyük dedelerimiz, babalarımız var. O putlara secde edenler var. Ama bunlar ne yazık ki taşın ne olduğunu bilmiyor daha yani. Putlar taştan yapılmış ya. Demiyorlar bu putlar taştan yapılmış, hareket etmez, yemezler, içmezler diye düşünmüyorlar. Direktmen ibadet ediyorlar. Düşünmeden, etmeden ibadet ediyorlar. Yani İbrahim Aleyhisselam böyle zeki, akıllı, Allah tarafından gönderilen bir peygamber olduğu için Allahu Teala ona böyle bir zeki, akıllı bir özellik, vasıf vermiştir. Çünkü peygamberlerin, her peygamberin vasfı vardır. O da nedir? Fetanettir, fetanet. Fetanet nedir? Peygamberlerin akıllı ve zeki olması. Peygamberler akıllı ve zeki olmadıktan sonra göndermenin bir anlamı kalmaz zaten. Onun için değerli kardeşlerim, Allahu Teala bu şekilde bizleri bundan muhafaza eylesin.